Herkese selamlar dostlar, yepyeni bir PES 2020 Analilik videosuyla daha sizlerle birlikteyim. Bugün PES 2020 Analig'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Hem de videolara gelen yorumların bir kısmını yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Soruları aslında soru değil bunlar. Sizlere öncelikle teşekkür ediyorum. Aslında benim YouTube'da bırakacaktım kanalı. Çünkü çok video atmıştım. Yani 45'i geçik videom var ve hiçbiri izlenmedi, yorum atılmadı. Zaten yarısını ben izledim. Benim izlediğim şeylerle videolar yükseliyordu. Ben önemsememeye başladım YouTube'u ama baktım ki artık videolarım izlenmeye başladı, görünmeye başladı ve ben bunu çok mutlu oldum arkadaşlar. O mutluluğu ne demek bilemezsiniz. Ben sadece bu YouTube'u para için, hiçbir şey için değil arkadaşlar. Yeter ki beni izlemeniz için açtım ben bu kanalı. Yeter ki birileri beni izlesin ve güzel bir yere gelmek istiyorum sadece bu kariyerde arkadaşlar. Ama umudum kalmamış yani, öyle diyeyim size. Neyse, çok uzatmadan soruların bazılarını anlamak istiyorum ve PES 2020 ana ligi kaldığımız yerden devam etmek istiyorum. İlk öncelikle kanalı yeni buldum kanka, Fortnite çek bence demiş. Arkadaşlar ben Fortnite'ı oyun çekecektim, karar verdim artık Fortnite üzerinden devam edecektim ama şöyle bir şey fark ettim, ben Fortnite'ı çok kötü oynuyorum ve hiç building yapamamaya başladım arkadaşlar. Building yapamıyorum, nedenini bilmiyorum ama çok kötü oynamaya başladım Fortnite'ı. O yüzden Fortnite'ı bırakmaya karar verdim ama PUBG'ye başlayacağım artık arkadaşlar. Şu anda PUBG var ve bende. Başlayacağım yani, yakın zamanda PUBG videoları gelecek, isterseniz çekerim PUBG'de. Hamza Tekin arkadaşlar, bu arada Hamza Tekin çok güzel şey yapmaya başladı. Kendisi beni YouTube'a vereceğim kişilerden, ama ne diyorum amına, YouTube'a kendimi adamımı sağlayan birisi Hamza Tekin. Buradan ona çok teşekkür ediyorum. Artık YouTube'a vereceğim kendim arkadaşlar. Hemen söyleyeyim. Reis aynen izlemek değil eğlenmek için, fakat sen böyle devam et, izlenmeye başlayacaksın. Ben bu PES hastasıyım. Kendim gibi gençlere videoları izlemek bana gurur verdi. Sen PES çekmeye devam edersen ben de seni izlemeye devam edeceğim. İlk öncelikle çok çok teşekkür ediyorum kardeşim. Beni PES videolarında tanıdığın için size çok teşekkür ederim. Aslında ben umut vermiyordum PES videolarını izleyeceğim ama çıkışım PES oldu arkadaşlar yani.
Nasıl bir duygular içerisindeyim ben de bilmiyorum. Nevis Score, kanka sana tavsiyem küfür etme. Yama yapabilirsen 2020 ve lisans yaması yap. Kendine hakaret etme. Bir de videoları bir tık daha kaliteli yapabilirsin. Manuellerde fazla lafı geveleme, direkt konuş ve maç transferi çoğunluğunu oynamaya çalış demiş. İlk öncelikle küfür çok etmemeye başladım ama arkadaşlar ben küfürü sadece mizah için yapıyorum. Yani ben sürekli küfür eden bir insan değilim. Sadece mizah amaçlı küfür ediyorum. Aslında öyle direkt söylediğim küfür değil. Hem sinirden hem de ya herkes abi sinirden küfür edebilir. Böyle yani arkadaşlar ben sadece mizah amaçlı küfür ediyorum. Hemen ağzımdan çıkan bir şey değil o da. Ama azaltmaya çalışacağım bu aralar. Yama yapabilirsen 2021 lisans yaması yap demiş. Arkadaşlar birincisi lisans yaması için USB ve bilgisayar gerekiyor. Bilgisayarda şu anlık bulamadığım ve internet kafelerde açık olmadığı için ben PES 2021 yaması yapacaktım normalde ama yapmamaya karar verdim. PES 2021 alabilirdim ama PES 2021'de PES 2020 ile alakası yok arkadaşlar. Sadece formalar ve oyuncular değişik. Ben de gidip oyuncuları transfer edebilirim Fenerbahçe'ye. Yani basit bir şey bu. Yani o kadar paraya gerek yok bence. Kendine hakaret etme demiş. Aslında ben kendime hakaret etmiyorum sanırım ama bilmiyorum arkadaşlar. Ama tavsiye için bu arada çok teşekkürler. Kendine hakaret etmeyeceğim artık bundan sonra. Bir de videoları bir tık daha kaliteli yapabilirsin. Arkadaşlar ben PS4 üzerinden çıkartıyorum videoları. Yani söyleyemiyorum. SHAREfactory üzerinden yapıyorum, montajlıyorum ve SHAREfactory üzerinden iyi bir iş becerdiğimi düşünüyorum. Çünkü SHAREfactory'de çok bir seçenek yok. Sadece kes böl yapabiliyorsun. O kadar montajlanacak bir şey yok ama uzun videolarda çok zorlanıyorum. Ve kaliteli yapabildiğim kadar, elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum. Manuellerde fazla lafı geveleme, direkt konuş ve maç transfer çoğunlukla oynamaya çalış. Bu tavsiyen için çok teşekkürler. Buna bir şey diyemem yani artık. Öyle yapmaya çalışacağım. Hamza Tekin işte bu demiş. Adam kral. Kanka ikinci transfer dönemi açılsın, sana bir liste hazırlamışım var ya, kadro zirveye oynar, bir de kötü oyuncuları saat kadrosu Fener gibi baştan yapılandırmak gerek. 3-5 dikişle olacak. Kankam transfer listesini şimdi atabilirsin bu videonun altına ama gerçi bu videonun altına değil ya, stok videoları atacağım daha.
Yani dediğim gibi arkadaşlar, transferlerinizi yazın, video fikirlerinizi aşağı yazın, istediğiniz oyunu yazın, ne istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar, sıkıntı yok. Her istediğiniz oyunu ben çekebilirim. Hemen fazla lafı gevelemeden devam edelim arkadaşlar. Soru cevap tarzı küçük bir şey yaptım sizlere. Umarım beğenmişsinizdir. Hemen oyun planına gelip bakıyorum. Ve Hamza Tekin bir şey daha demişti. Hakan'ı sağ, bir dakika, Hakan'ı sağ, Bergüven'i sola ve Gelson Martins'ine göbek yap demişsin. Ama kanka çok oyuncular düşüyor ve Hakan'ı ben ofansif oynatmak istiyorum. Çünkü Hakan güzel şutları olan ve geriden gelip güzel şutları olan bir oyuncu yani. Geriden gelip direkt vurabilir. Şu anda kadro böyle iyi. Ama kötü oyuncuları şu anda bakın şuraya listeledim. Bunların hepsinin gidecek. O yüzden aşağı yazın diyorum. İkinci transfer dönemi geldiğinde sizlerden yardım istiyorum arkadaşlar. Tek yetişemeyeceğimi biliyorum. Neyse, çok geveledim arkadaşlar lafı. Hemen genel ayarlara bakmak istiyorum. Profesyonel dakika tamamdır. İleri deyip hemen maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar PES tabii ki de illa bir yerde bitecek.
Well, a very warm welcome to you on this most pleasantly clear evening. Conditions absolutely beautiful, perfect for the beautiful game.
Şu anda PES 2020 isterseniz istediğiniz kadar çekeceğim.
Temperatures are kind as well.
Ama bence PES 2020 bir yere kadar çekelim.
No doubt playing a hand in high attendance levels as well as an elevated level of anticipation here.
Çünkü çok eskide kaldı bu oyun.
Surely this is the hot ticket going around in this neck of the woods.
21 lisans yapamadığım için
It surely must be.
şu anda pek güzel olmuyor. Ama bir dakika dur, gol yiyeceğiz.
And we have in front of us this gloriously imposing arena, absolutely picture perfect for a game of this nature.
Dur oğlum, gol yiyeceğim. Oğlum dur, dakika bir gol bir. Bir dakika arkadaşlar.
Burnley are having a tough week. It is a crazy schedule for them.
Memphis Depay'ı çok güzel gördük.
Yeah, it's a tough spell, and guarding against fatigue for the players is key now.
Memphis. Oğlum.
Tiredness can be the blame for more injuries, so it's an opportunity for the manager to shuffle his pack.
Dediğim gibi arkadaşlar, çok uzatmak istemiyorum PES 2020'yi. Ama isterseniz çekerim, hiç sıkıntı yok.
Seems now to be all about width.
Well, when you have the personnel to create in wide areas.
Well, that's surely a foul. Free kick.
Ay, hiçbir şey yok orada. Ama PES 2022 bekliyorum arkadaşlar şu anda. Çok değişik bir şey yapacaklar çünkü PES 2022'de değişik bir şey uyguluyorlarmış. O yüzden PES 2022'yi bekliyorum işte. Ama oyun isteklerinizi mutlaka mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar. Mutlaka yorumlara yazın oyun isteklerinizi ki istediğiniz oyunu ben de çekeyim.
And it's played forward. It's come through.
Offside yok. Offside yok.
It's Çalhanoğlu!
Hakan bir vurur orada.
A real chance and a real let-off.
Şu anda arkadaşlar koltuğum geldiği için mutluyum artık.
Oh, no, that was a chance. What a chance.
Videolara kendim vereceğim çünkü abi bildiğiniz tahtanın üzerinde oturuyordum. Bu ne lan tahta? Tahta ne lan?
Dagba gets into the right position to intercept.
Ateş, su, toprak, tahta gibi bir şey oldu. Bildiğiniz arkadaşlar yani tahtanın üzerinde oturuyordum.
Plays it out to the wing.
O yüzden bunu nasıl bir kibar söylerim. Kıçım biraz ağrıyordu.
That's one way of trying to make things happen.
Ama şu anda koltuk geldiği için artık kıçım ağrımayacağı için mutluyum.
There's a few who could follow that example. It's a promising run he's making on the right.
Biraz daha abanmayı düşünüyorum bu aralar videoları.
Chance!
Gol yiyeceğiz oğlum ya.
Fair effort, he reacted well.
Çok zor ya.
Well, can the
Hendrik sola gördü. Gelson Martins.
Gelson Martins.
Martins. Gelson Martins. Martins kaptırdı topu.
He wasn't very far from making something happen by himself. Lovely to see.
Bu arada arkadaşlar transfer isteklerinizi güzel şutlu bir transfer yapın.
Get the pass he's looking for. Ruben Neves.
Yani nasıl bir konuşma olur bu abi bu? Güzel anladınız arkadaşlar, siz beni fazla zorlamayın. Dur lan. Abi ben de diyorum ne alaka ya. Hah. Dediğim gibi şutları bir dakika düzelteceğim.
Jota. João Moutinho. João Moutinho spreads it towards the left.
Şutları güzel oyuncular yazmaya çalışın arkadaşlar yorumlara.
Oh, that's neat.
Ve hızı güzel.
It's a very good battle there.
Mesela James, dur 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 dur.
Terrific to watch. Chance to shoot!
Mesela James hızı çok kötü bir oyuncu ama şutları güzel mi onu bilmiyorum.
He's got away with one there.
James Rodriguez o olmaz arkadaşlar ama şu anda hızı güzel ve şutu güzel oyuncular bakıyorum. Siz yorumlara yazın öyle bir oyuncu bulursanız.
And it's João Moutinho. Good running with the ball.
Ndidi.
Can they build on it?
Ndidi. Memphis Depay kaç. Memphis Depay çok güzel gördü.
And he's cut it out.
Nasıl alamadın sen onu ya?
Jota.
Videolara bu aralar arkadaşlar uzun tutuyorum. Aynen kanka öyle.
Dagba with the challenge, and he has given away a free kick.
Videolara bu ara uzun tutuyorum ama biraz lafları gevelediğim için uzun oluyor videolar. Ama hemen konuyu uzatmadan direkt maçlara odaklanıp ikinci transfer sezonuna gitmeye amaçlıyorum şu anda.
Ball is over the line.
Bu kaçıncı video oldu pek bilmiyorum çünkü ben videoları çekip stok video yapıyorum arkadaşlar.
Receives it from behind.
Onları montajlayıp YouTube'a atıyorum. Pek bilmiyorum yani <laughs> kaçıncı video olduğunu.
Adama Traore.
Sorularınızı ve görüşlerinizi mutlaka yorumlara yazın arkadaşlar.
Referee's had a look, and he's blown his whistle for half-time.
Yorumları yazarsanız ben çok mutlu olurum.
So neither team has broken through, but certainly not for the want of trying.
Yani ne kadar bana neşe verdiğinizi bilmiyorsunuz yorumları yazdığınızda.
Interesting game up to now.
Çok mutlu olurum yani, beni önemseyen insanlar oluyor diyorum ve mutlu oluyorum yani.
Still goalless. No goals at this stage, but certainly not devoid of action. It is 0-0 here at Half-time. To the second 45 minutes.
Hemen buraya bir kurumuş boğazım giriyor. Kurumuş boğazım bekliyorlar lazımdı bunlar.
Well, the first half didn't really produce the goals we'd have liked.
Bir gün bir ararlarsa susacağım.
Hopefully they've been saved for the second.
Elim kanlı çünkü abi demir kapı bunlar.
For that to be the case, though, we'll need to see more energy and invention early on.
Gelson. Gelson. Gelson.
Dagba has come steaming up from the back for this.
Dagba. Berg. Gelson oradan bir koyar.
Big relief, it just needed better contact.
Kötü bir vuruş.
Well, I can understand why his thinking was that way inclined.
Dendoncker plays it towards the front. That's a throw. He's making good use of his strength there. Just refuses to be out-muscled. Has a hit!
Ah be.
Missed by a fraction.
Bu aralar Hakan. Hocam sakin ol İsmail hocam, sakin ol. Bu aralar Hakan'ın şutlarını beğenmemeye başladım abi. Eskiden çok güzeldi şutları, neden böylesin Hakan? Bak bak yapma böyle Hakan'ım. Ya son. Bu arada arkadaşlar bir şey fark ettim. Mikrofonun ağzına sıçıyormuşum. Hep patlıyormuş mikrofon.
Çalhanoğlu.
O yüzden pek bağırmamaya çalışacağım. Çünkü kulaklarınızı
Wolverhampton, whose manager was the brains behind the last win.
bunu nasıl kibar bir şekilde söyleyebilirim.
Yeah, he had a problem, but he was confident he had the players to fix it, and his willingness to take risks is what I liked, and that worked an absolute treat.
Ama anladınız arkadaşlar siz beni. O yüzden pek bağırmamaya çalışacağım videolarda. Çok patlıyormuş mikrofon.
Bony.
Şu anda patlıyor olabilir, bilmiyorum. Biraz uzaklaştırdım mikrofonu kendime. Hadi bir hocam.
Great strength, too strong for his opponent.
Map. Hocam.
Has a pop! Oh, denied brilliantly!
Ne oldu lan demin?
Well, what can I say? Truly wonderful goalkeeping.
Hakan. Endindi. 0-0 biten maçları hiç sevmiyorum ya. En azından bir gol atın ya.
Forward it goes.
Heyecanlı geçsin maç.
João Moutinho plays it forward. Ndidi.
Bak hocam. Fener Galatasaray maçına döndü bu ya.
Çalhanoğlu. Now the counter.
Hakem lekeli olsa tam olacak.
Oh, he's found him in space.
Bak.
Lovely bit of skill there.
Sana Cüneyt Çakır diyeceğim lan bundan sonra.
Ahead challenge.
Aynen aynen.
That's pretty clear. It is a foul.
Buna da faul verme. Bak uyaracak şimdi.
Well, you might think he got off lightly.
Oğlum bu bildiğiniz Cüneyt Çakır amına koyayım.
It is just a verbal warning.
PES'e eklemişler onu. Ne ara eklediler acaba Cüneyt Çakır'ı?
He's got a chance from here, but not the kindest angle.
Oy. Buradan vuruluyor muydu ya?
So who is the target now?
Vuruluyorsa şöyle bir şey yapacağız.
He's having a look at what's available.
İnşallah oluyordur bu. Burada oluyor mu bilmiyorum ama. Olmuyormuş.
Decent hit from there. Eased off the ball.
Martins.
Now it's Memphis Depay.
Martins. Memphis Depay verdi pasını Bergwijn. Bergwijn.
And that's been levered clear.
Concentration levels are very good, and so is the commitment. This game could yet yield a winner.
Ya abi. Oğlum. Ya nasıl bir pas vermek o ya? Bak.
Clears it out of harm's way.
Bu oyunun mekaniğini hiç anlamıyorum arkadaşlar.
That's been won straight back.
Bu oyunun mekaniğini ben ara sıra.
Good challenge. He just stood firm.
Ara sıra ama.
Out to the left it goes.
Bak şimdi.
Jota. Over to the left. Here comes another cross.
Haha. Bu arada arkadaşlar cidden Fener'in hakkını yemediler mi orada ya?
Well, both sides might have to settle for a draw here, although there's still a chance for one last fling.
Ben bir Fenerbahçe olarak o maçı izledikten sonra yani bir, nasıl diyeyim size, bir şey bende oldu arkadaşlar yani bir üzüldüm yani.
Well, what we're witnessing now just goes against the grain.
Kibar bir dille anca o şekilde söyleyebilirim.
They're not going to get back into the game like this.
90 minutes gone and nothing to show.
Hayır. Hayır, yok yok. Küfür yok.
And it's Raul.
Ben çok kibar bir çocuğum.
Jota.
Küfür asla yok. Bak bu.
Dagba.
Bu arada arkadaşlar
Hit into the mid. Great leap!
My Club isterseniz My Club'da çekebilirim.
And that was the final act of the game, a nearly game until the very end.
İsterseniz My Club'a başlayabiliriz.
And it finishes 0-0.
Tabi isterseniz. Benim için sıkıntı yok. Şu anda Roberto Carlos'u çekmeyi düşünüyorum. Hatta bir bakalım mı onun fiyatına ya. Hatta dur lan. Bir dakika arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bir çılgınlık yapalım mı? Ha? Bir çılgınlık yapalım mı? Bir alalım mı şunu be? Ha? Sol bekimiz de yok zaten. Şöyle göstereyim arkadaşlar size kimler var kimler yok. Vieira, Rivaldo, Batista'yı görmüş olursunuz. Bir dakika lan, bu kadar mıydı? Ha dur. Maradona da var bu arada. 98'i koy, bunu çıkarttığımda götümü yırtmıştım arkadaşlar. Bir alalım mı şunu be? Pazar değeri 79 milyon. Bize oğlum ucuz lan. Alayım mı be arkadaşlar? Keşke canlı yayında olsaydım ya. Bu arada canlı yayına da başlayacağız arkadaşlar. Kamera geldiğinde. Ha siktir amına koyayım, sürprizi bozdum ya. Yakında kamera da alacağım. Hep yakında diyorum. Bir sene sonra. Alalım mı be?
Roberto be, alayım mı seni be? Bakma bana, bak bak bak, öyle bakma bana. Ben öyle bakma bana. Bana öyle bakma, seni severim. Alıyorum be. Ama neyse. Size de bırakıyorum arkadaşlar Roberto Carlos'u. İsterseniz alayım ama isterseniz de almayabilirim. Size bırakıyorum arkadaşlar Roberto Carlos'u. Yorumlara yazın. Ama bence alalım çünkü sol bekimiz de yok. Zaten maaş bütçemiz 452 milyon. Kötü oyuncuları sat demişsiniz arkadaşlar. Kötü oyuncular gidiyor yavaş yavaş. Ne bu? Leicester. Leicester City. Oynayalım. Sıkıntı yok. Hazır mısınız arkadaşlar? Ya da burada bitirelim mi videoyu ya? Kaç dakika oldu acaba? Bir dahaki video bırakalım onu isterseniz arkadaşlar. Ama bir maçlık da video olur mu ki? O zaman arkadaşlar burada bir video bitirelim. Hemen ben şimdi çekeceğim zaten ikinci videoyu. Videoları hemen hızlı hızlı atmaya başlayacağım arkadaşlar. Çünkü çok geride kaldı stok videolar. Videoları çektikten sonra hemen montajlamaya gideceğim zaten. Neyse, bunların ne önemi var? Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki PES 2020 analiz videosunda görüşmek üzere. Yorumlara kesinlikle ama kesinlikle ne denir ona? Ya anladınız arkadaşlar, işte ben tam <laughs> yapamıyorum abi, daha yeniyim, anlayın beni, anlayın ne olur benim. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok böyle videolar istiyorsanız artık like butonunu çekermeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.